Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, e, arkadaşlar bugün sizlerle birlikte D L S iki bin yirminin hilesini çekeceğim. Ee, iki tane hile var. Bu hileleri size tanıtacağım arkadaşlar. Yaklaşık bir yıldır video gelmiyordu ama şimdi geliyor arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz burada ücretsiz taş var değil mi arkadaşlar? Bunu izlediğimizde kayboluyor değil mi? Şimdi ben size onun hilesini göstereyim. Bekleyin. Bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şu an arkadaşlar iki yüz otuz dört aboneyiz. Bir, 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 bin aboneye yaklaş, bin abone olursak sevinirim arkadaşlar. beş saniyesi kaldı. Sesini kısalım bunun. Arkadaşlar izlediğimizde değil, e, kayboluyor değil mi? Şimdi bunun bir çözümü var. Buradan çıkıyoruz. Komple kapatın arkadaşlar. Bunu unutmayın. Sonra bir daha giriyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi geri yine geldi. Yani bunu hep böyle yaparak kasabilirsiniz arkadaşlar. Bak ben size kadromu göstereyim. Benzema, Levin, Pogba, böyle böyle gidiyor. Kalecim var, Sirigu. Arkadaşlar şimdi bir hile daha var. Onu da size göstereyim. Bu maç sonunda verilen para miktarı ile ilgili arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu maç bittiğinde bitene kadar bir devam edelim arkadaşlar.
So we're off. Which way will this game go? Good interception. Tompkins.
Hadi Benzema.
And it's with the captain.
Aferin Benzema sana. Levin burayı görür mü? Gördü.
The assistant's kept his flag down.
Benzema.
He's surely now.
Benzema.
And it's hard into the bottom corner.
Ve gol. Bu bir. bir sıfır oldu arkadaşlar.
Let's see that one again. Celebrations are over, so the ref starts things up again. That's good midfield work.
Şöyle Chiesa,
Oh, well timed.
Benzema,
Van Aanholt.
Romero.
That's a bit cynical, really.
Arkadaşlar şey yapalım.
It's going to be a free kick.
Bir dakika, maç kırmızı yedik.
The ref sent him off. Red card. Milijevic with a free kick.
Arkadaşlar maçın altmışıncı dakikalarında falan görüşürüz arkadaşlar. Sizi fazla yormayayım. Görüşürüz. Arkadaşlar tekrardan geldim. Şu an altmışıncı dakika.
That's a goal kick. And the coach is changing things round.
That's nicely played.
Arthur derken kaleci Sirigu.
Looks like the opposition are still trying to get back into the game. Easy for the goalkeeper there.
Değişikliğimizi yapalım. Arkadaşlar önceki videolarımı izlemeyenler varsa bunun iki bin yirmisi gelecek arkadaşlar. Hilesiz gibi gö-, gözüken hileler falan filan.
Dribbles the ball forward. Chiesa.
Şu anlık gelmemiş arkadaşlar. Takipte kalın arkadaşlar. Abone olun, like atın.
At the striker's feet. And this really takes the pressure off the defence. It's Townsend. The defender regains possession. And now they're gonna try and break.
Şimdi bu maçın bitmesini bekliyorum arkadaşlar. Bitsin. Size ben bu hilenin tanıtımını yapacağım arkadaşlar.
Have the ball again. That's good link-up play.
Bu da ikinci hilemiz. Bu da güzel bir hile aslında. Şimdi size onu göstereyim ben. Maç direkt bitsin.
Only a narrow lead for one team. Can the losing side get things level or even start a comeback? He loves to go past players with the ball.
seksen ikinci dakika zaten bitiyor.
Great skill from this player.
Bir de gol yiyormuşuz.
He's got the ball at his feet. Shoots! Ball's crossed the line, it's out of play.
Kaleci tuttu.
Let's see how this sub changes things. Corner played short.
Soku
Headed clear.
Okambus. Tamam, maç bitti ya, hadi ya.
He did well to win the ball back.
Maçı bitir ya.
That's right. Tries from distance. Calvert-Lewin hoisted upfield now. We're into time added on now.
Bir de gol atıyormuşum. Uy.
Confident goalkeeping there.
Hadi be, hadi be.
The board has gone up, and we're gonna have three minutes. And it's full time here, the game settled by a single goal.
Heh, bitti arkadaşlar. Şimdi gösteriyorum. Şimdi gördüğünüz üzere devam ete basıyoruz. Değil mi? Şimdi buradan paralar geliyor. doksan üç. Bakın izlemeden. Bakın şimdi buraya bastık. otuz saniye izlemek zorundayız değil mi arkadaşlar? Bakın şimdi ne yapacağım. Bakın hop hemen geçtim. Hemen kapattım. Bakın birazdan para gelecek. Gördüğünüz üzere arkadaşlar para geldi. Yani bunu da izlemeden alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Ee, bir sonraki videolarda e, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.